Sen tut, o eli şey yap.
Açık yaklaştıralım abi.
Uzak tut onu.
Bismillahirrahmanirrahim. Lekel hamdü ya Rabbel alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin. Seyyidil evveline vel ahirin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ee, hiç şüphemiz ve tereddüdümüz olmasın ki Cenab-ı Hakk'ın inayeti, lütfu, hıfzı himayesi şu cemaatin içerisinde ve bunu takip ediyor ve buna sayaban oluyor. Elhamdülillah. Bu hizmetlere herkes Cenab-ı Hakk'ın rızasına layık olacak kendinde bulduğu bir hissiyatını vesile yapsın. Dua etsin. Biz ahir zamandayız. Düşmanlarımız çok, biz zayıfız, aciziz. Fitne fesat çoktur. Bizi adım adım takip eden düşmanlarımız çok uyanık. Hileleri, desiseleri çoktur. Ancak bize Rabbimiz sahip olabilir. Onun hıfzı, himayesi, inayeti bizi koruyabilir. Elhamdülillah böyle herkes kendi ruhunda Cenab-ı Hakk'ın rızasına mazhar olacak böyle bir e, güzel haletini vesile yaparak dua etsin. Elinden gelecek vesileleri şey yapsın. Elhamdülillah biz buralara çok az gelebiliyoruz ama ruhan, kalben, belki en uzaklardaki köşelerdeki Rusya'da, Azerbaycan'da, her tarafta olan bütün kardeşlerimizle beraber onlara dua ediyoruz. Zaman zaman ağlıyoruz bu hallere. İslam'ın, Müslümanların maruz kaldığı bu zillet, sefalet, bu inkisarat, bunlar bizi çok muztarip ediyor. Ancak çaremiz Üstadımızın bize rehber olarak koyduğu ihlas, uhuvvet esasları, lahikalardaki ölçüler, ittifak, ihtilafı bir taraf edip canı gönülden birlik ve beraberlik içerisinde e, birçok kimselerin de belli başlı olsa da hatalarını affederek onları da Cenab-ı Hak affı Doğruya, hakka, doğru yola yönlendirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ederek birlik ve beraberlik içinde ihtilaf çok meseleleri tavik ediyor. Geriye bırakıyor, ihmal ediyor, şey ediyor. Geçen ben bir hissiyatım burada kısaca anlatayım. Çocuklarım, torunlarım gelmişlerdi. yirmi tane kadar torunum var.
Maşallah.
Böyle gelmişlerdi onlara. Sevdim, okşadım çocuklar. Dedelerin kucağında böyle okşadıklarına sevindiler.
Maşallah.
Derken işte dakikalar doldu, gitmek üzere evden ayrıldılar. Üçüncü kattayım binada. İndiler böyle sevinçle merdivenlere aşağı böyle bir sevinç, bir tatlılık içerisinde. Ben de balkona çıktım. Onlar nasıl çıkacaklar diye. Balkondan sevinçle iniyorlar. Cadde, evimizin önünden yeni cadde açılmış buraya. Çıktılar böyle oynaşarak gidiyorlar bir sürü. Öyle gözlerim doldu. Dedim ya Rab, işte bu muhabbeti, bu sevgiyi sen vermiş. Bunları ben seviyorum. Ama senin mahlukundur. Beni bunlara hüsnü hizmet etmeye muvaffak et ya Rabbi.
Amin.
Bunlara işte ben son ömrüme geldim bak. Şu anlarımda rahatsız, söz, bunları kime emanet edeceğim ya Rabbi? Şu fitne fesat devrinde ya Rabbi. Kime emanet edeceğim ya Rabbi diye ağlamaktan kendimi almadım, yalvardım ya Rabbi. Sahip ol diye. Böyle bu gibi hallerimizi Cenab-ı Hakk'a arz edip, umarım ki Cenab-ı Hak böyle kalpten gelen, canı gönülden gelen duaları reddetmez inşallah. Böyle bu hizmeti devam ettirir. Beklediği günlerin gelmesine engel olan manileri ortadan kaldırır. İşte elhamdülillah Mısır'a geldik. Bu İttihad-ı İslam kokusu geliyor. Üstadımız bunları müjdelemiş değil mi?
Ya.
Şahit olduk, gördük ilk emmarelerine. İşte karşımızda çok engeller var. Düşmanlarımız bizi adım adım takip ediyorlar.
Korkumuz onlar daha başka mecralara çekerek Suriye hadisesi gibi Türkiye'yi bir felakete sürüklemesinler. Allah hâli hazırdaki milletimize, memleketimize sahip olan hükümet ricalını muhafaza etsin. Hayırlı işlerin yollarını göstersin. Muvaffak etsin, engellerini ortadan kaldırsın. Çok büyük kötülükleri düşünen kötü niyetlilerin niyetlerine meydan vermesin. Muhafaza etsin. Biz işte şimdi benim söyleyeceklerim bunlar. Elhamdülillah Allah bekliyoruz. Ya bütün bu işlerde yaparmışız, yaptırmıyormuş. Cenab-ı Hak yaptırıyor. Sebeplerini hazırlıyor. İmkanlarını hazırlıyor. Bize ne kadar kolaylıklar ihsan ederek bize muvaffak ettiriyor. Biz de kendimiz muvaffak oluyoruz ama inanıyoruz. Rabbimizden geliyor değil mi? Elhamdülillah bu bir nimettir. Başka kimselerden istemiyoruz. Tabiattan istemiyoruz. Esbaptan istemiyoruz. Ya şirkten, küfürden, dalaletten, çokluktan istemiyoruz. Hak'tan, hakikattan, Allah'ın bize sahip olmasından zorlukları bertaraf edip kolaylıkları ihsan ederek bize himmet, gayret ihsan ederek bizi hakka, doğruya yöneltmesini ve bizi de kendi nefsimize, düşmanlarımıza, şeytanımıza emanet etmeyerek kendi yedi kudretinde, hifz-i himayesinde muhafaza ederek İslam sancağının inşallah aleme dikilmesine sebepler ihsan etsin, engellerini ortadan kaldırsın. Bunlar inşallah üstadımız tarafından mev'uttur, vaat edilmiştir. Ama ne zaman geleceğini biz sabırla, e, çıkmaz meselelere, meseleleri zorlaştırıp yönleştirerek değil, sabırla, tahammülle, ya üstadımızın hareket ettiği gibi güzel hareket etmekle bizi Allah muvaffak etsin. Benim son sözlerim bu.
Allah razı olsun hocam.
Allah akıbetimiz hayır etsin.
Teşekkür ediyoruz.
El Fatiha.